Evet sevgili dostlar, Almoda'nın tam karşı çaprazında Dağdelen Otomotiv var. Dağdelen Otomotiv Galatasaray'ın Schalke'yi yenmesi gibi her gün zafer kazanıyor diyormuşum. Evet, umarım Fenerbahçe'nin maçı bugün çektiğim sıralarda arkadaşlar Fenerbahçe de yener. Biz istiyoruz. Face'te yayınladım mesela Fenerbahçe'nin günü bugün dedim. Galatasaraylılar olmasa da Galatasaray, Beşiktaşlar falan biraz şey yaptılar, böyle fanatik tutan adam neye Fenerbahçe'nin günü, Fenerbahçe kazanmasın falan diyen çatlak sesler vardı. Bir iki tane de olsa onları da biz döve döve öldürdük. <laughs> Evet, Fenerbahçe şaka bir tarafa. Fenerbahçe arkadaşlar yabancı takımla oynuyorsa ben bugün Fenerbahçeliyim. Galatasaray Schalke'yle oynarken Galatasaraylıyım. Beşiktaşlı başka arkadaşımız herhangi bir yerle oynarken yine öyleydi. Voleybolda olsa, basketbolda olsa milliyetçiyim. Bazılarının tersine ya da iddiasının tersine. Evet arkadaşlar, evet, Türk milletinin hemen yanında oluyoruz ve başlıyoruz. Bu arada bakın şöyle bir şey var. Yine arabalar değişmiş ya. Bakıyorum da. Sevgili kameramanım, oram buram her şeyim. Kamerası tatlı yarim. Bu ne? Evet görüyorsunuz bu arka... Bunu çekme. Bu Ahmet abinin arabası. <laughs> Ama satar mı? Satar. Satar. Hiç araba sen öyle şey, Alman marka araba kullanıyorum falan demez. Satar gider yine Türk markası arabaya biner. Önemli olan o. Evet. Buraya gel. Burada gözünü kapatan insanlar var. Gel buraya gel. Gel burada. Görüyorsunuz, görüyorsunuz. Evet. Gel koş. Koş. Gel gel. Dağdelen Otomotiv'in hemen burasındayız. Burada üstünü başını kapatan arkadaşlar var.
Ben çok meşhurum. <laughs> Sağ ol, teşekkürler.
Merhaba abi, ne haber?
Siz nasılsınız?
Merhaba efendim.
İyisin.
Hamdolsun. Siz nasılsınız efendim?
Şükür.
Evet. Niye geldiniz buraya efendim?
Biz arabalara bakmaya geldik.
Arabalara bakmaya geldiniz. Arabalara motorla bakmaya geliyorlar. Burada 4-5 tane arabayı paketleyip götürüyorlar. Para kimde belli değil. Evet. Parayı nerede saklıyorsun abi?
Arkadaşlar.
Arkadaş. <laughs> Kasa sen misin abi?
Eniştenle para çok.
Hangi Allah daha çok. Herkese bir de böyle bir duam var benim. Herkese 1000 kat daha fazlasını versin. Milyon kat daha fazlasını versin. Ve dolayısıyla da zengin adamdan zarar gelmez diye bir laf var. Biliyorsun değil mi abi?
Biz zengin değiliz.
Ya gönlün zengin yeter abi.
Gönül zengin.
Hani estağfurullah. Şimdi ne arabası almayı düşünüyorsun abi? Ticari, binek ne arım?
Ticari.
Ticari. Neden ticari? Evet, her şey ticarete dökülmüş arkadaşlar. Hiç kimse artık öyle şey normal bir araba alayım falan demiyor. Neden? Her ticaret yapıyorsunuz.
Havaalanı transferi.
Havaalanına transferi yapıyorsunuz. Tamam abi, buyurun abi, geçin abi. Evet arkadaşlar görüyorsunuz, havaalanı transferi yapıyorlar. Kimleri transfer ediyorlar havaalanına? Onu öğrenmek istiyoruz. Yabancıları mı efendim?
Yabancılar.
Türkleri etmiyor musunuz?
Türkler de dahil.
Irkçılık yapmayın. Türkler de dahil değil mi?
Kesinlikle.
Tamam. Yabancı transferine böyle hep böyle düzgün arabalar falan alıyorsun. Yani böyle VIP arabalar falan alıyorsun. Neden? Yabancıya daha rahat ettirebilmek için. Popolarını düzgün yerlere koysunlar, pamuklu yerlere koysunlar falan diyeyim. Nedir?
Önemli olan müşterinin rahatlığı.
Yani ben motorla dolaşırım ama yabancılara götürürken sıfır numara düzgün araba mı kullanırım diyorsunuz abi?
Evet.
Abi sen de şey yap. Seni niye transfer etmiyorlar? Bir dakika. Seni de abi transfer etti değil mi?
Evet.
Evet. Abi bir dakika gel buraya. Sen özel şoför mü tuttun abi?
Evet, şoförü.
<laughs> Evet, tamam abi geliyorum. İsmini bağışlar mısın? Ben biliyorum olsun.
Erol Çal.
Erol Bey. Erol Bey, transfer işleri bu sene nasıl gidecek? Yani turizm nasıl olacak? Siz daha iyi biliyorsunuz. Çünkü transfer ediyorsunuz ya.
Valla ben transfer işi yapmıyorum. Arkadaş işi yapıyor transfer işlerini, o bakıyor.
Öyle mi? Kaçırdık o zaman. Siz ne iş yapıyordunuz efendim?
Evet, ben emekliyim.
Emeklisiniz. Nereden emeklisiniz?
Evet, emekli maaşı yetiyor, artıyor bile.
Turistleri memnun etmekten emekli beyefendi.
Evet.
Öyle mi?
<laughs>
Ne? Nereden emeklisin abi?
Bağkur'dan emekliyim.
Bak yuvarlak konuşmaya devam ediyoruz. Abi Bağkur anladım da ne iş yapıyordun?
Kafe, bar, restoran işi yaptım. Devlet memurluğu yaptım. Değişik işler yaptık.
Değişik işler yaptınız. Tamam.
Emekli olduk. Emekli maaşı yetiyor, artıyor zaten.
Evet gel abi şöyle geçelim. Böyle geçerken yürürken o bir kameraman bizi takip etsin. Peki şeyi soracağım sana. Neden Dağdelen Otomotiv'i tercih ettiniz efendim? Neden Dağdelen Otomotiv?
Arkadaş tanıyormuş sahiplerini.
Hı. Siz tanımıyorsunuz.
Sanırım ben de tanırım.
Ha.
Sanırım ben de tanırım.
Tamam o zaman. Buyurun gelin abi. Buyurun geçin. Evet ilk önce pazarlığa şey yapmayalım. Ne derler? Nifak mı sokmayalım? Nedir o? Pazarlığa ne yapmayalım? Bir şey söyledin kaldın öyle. Ha karışmayalım abi. Söyle bir şey, evet pazarlığa karışmayalım. Evet. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz transfer gittiler yine bir Alman markası arabaya, yine birinci sınıf bir arabaya yapıştılar arkadaşlar transferde. Yabancılar bizde çok önemli, Alanya'da çok önemli.
Sayın Başbakan'ın yapacağı yerli arabayı bekliyoruz. O zamana kadar Alman arabasıyla idare edeceğiz.
Ha Sayın Başbakanımızın yapacağı yerli araba inşallah biz de bekliyoruz efendim. Özellikle ticari olsun da biz rahat edelim ya.
Tabii tabii, ticari olsun, Türk arabası olsun yani. Hep yıllar boyunca arabalarına dünyanın paraları ödendi.
Türk arabası olsun ya artık yani.
Dünyanın paraları ödeniyor.
Evet evet.
İnşallah yapılır. Pek inanmıyoruz da.
Ya inşallah yapar. Hayır ilk önce helikopter niye yaptılar ben onu anlamadım. Helikopterle kim dolaşacak değil mi? İlk önce araba yapsalardı sonra helikopter yapsalardı değil mi?
Ama onunla büyük iş adamları, büyük sermayenin taşınması lazım önce. Ondan sonra küçükler.
Tamam, tamam o zaman. O zaman doğrusunu yapmış başbakanım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Birazdan geliyorum. Arkadaşlar Dağdelen Otomotiv'de pazarlıklar başladı. Evet görüyorsunuz biz burada başlarken her saat başı bir pazarlık. Her saat başı Dağdelen'de bir pazarlık başı. Pazarlık. Pazarlık. Pazarlık devam ediyor. Evet gel, gel arkadaşlar gel. Gel. Dağdelen Otomotiv'deyiz. Gel. Koş. Merhaba beyefendi. Nasıl?
Merhaba.
Kaçmayın efendim. Niye kaçıyorsunuz? Dağdelen Otomotiv'de neden geldiniz? Araba mı alacaksınız?
Biz bir arkadaşım olup bir gezeyim diye geldim.
Arkadaşınız. Bir gezeyim. Evet, Dağdelen Otomotiv'e gezmeye de gelebiliyorsunuz. Yani hani bizim bir arkadaş vardı, süpermarketi geziyordu mesela. Bizim arkadaş büyük bir gross marketleri falan. Oluyor ama arkadaşlarsan geziyorsun yani. Böyle etrafta falan Ya abi tamam ben de espri yapmak zorundayım.
Bir çay içeyim diye geldim. Bu olmaz mı?
Yani 30 saniyede bir gereksiz olsa espri yapmak zorundayım. Dağdelen Otomotiv'de çaylar nasıl abi?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Şekerli mi içiyorsun sen abi?
Çok güzel. Ben şeker içiyorum abi.
Şekersiz.
Tabii sigara bıraktığım için şeker içiyorum ben.
En güzeli şeker. Sigarayı bırakınca şekersiz mi içmek zorundasın abi?
Tabii tabii.
En güzel çünkü biliyorsun hemen bilgi verelim buradaki şişman hanımefendilere, şişman beyefendilere, obezlere. Ne de, hayır sen bayağı bir zayıflamışsın abi. Geçen gördüm. Geçen daha şişmandın sen.
Tabii tabii. Yolda yürüyemiyordum.
Yolda yürü. Ciddi kaç kilo verdin abi?
Abi 3 kilo verdim ya.
3 kilo.
Bırakalı.
Bırakalı. Ne kadar oldu bırakalı?
10 sene oldu.
10 senede 3 kilo mu verdi? Hadi, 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 hadi. Ama yine de iyidir.
Ciddi diyorum, 10 sene oldu.
Yine de iyidir. Şimdi şöyle bir durum var. İnsanlar böyle tatlı falan hamur işi kesmeye çalışıyorlar. İlk önce içecekteki şekeri keseceksin. Kola biliyorsun bir 2,5 litre de kolada 40 tane şeker var. Kesme şeker. Biliyorsun değil mi?
40 tane.
40 tane. 40 tane. O yüzden şekerde de mesela 2 tane içiyor. Günde kaç tane çay içiyorsun abi?
Abi ben günde bir demlik çay içiyorum.
Günde bir demlik çaydan kaç tane geliyor? 60 tane mi? 50 mi? Kaç?
50'ye yakın geliyor.
50'ye yakın. 50 çarpı 2 mesela 100 şeker içmiş oluyor günde abimiz. Abi sen mesela şekerli içsen.
Şekeri şekerli 1 kilo şeker içmiş oluyor.
Ha, şekerli içsen. Bir kilo şeker içmiş oluyorsa o zaman abi ismini bağışla.
Taksim.
Tahsin Bey'den önemli bilgiler aldık arkadaşlar. Çayı şekersiz içeceksin. Bundan sonra çayı şekerli içenleri döveceğiz. Tahsin Bey'le beraber.
Çayı şekersiz içeceğim ama baklavayı böreği hiç kaçırmayacağım.
Hayır. Hayır. Evet işte bu. Tamam mı? Tahsin Bey'le önünüze dikiliriz. Şekersiz içecek. Sağlıklı yaşama başlıyoruz arkadaşlar bu Bukalemun Show'da. Evet Tahsin Bey.
Baklavayı böreği kaçırmayacağım ama.
Tamam. Burada araba aldın mı abi sen daha önce?
Çok, çok araba aldım.
Çok araba aldın. Kaç tane aldın abi?
Abi 3 tane aldım sattım.
2-3 tane aldın sattın. Ne kadar güzel. Peki neden dağdelen otomobil tercih ettiniz? Ahmet Bey neden?
Uygun fiyatları.
Uygun fiyatları. Arabalar kaliteli mi?
Arabalar da kaliteli, insanlar da kaliteli.
Evet. Arabalarda insanlar da dağdelen otomobilde kalite diyor Tahsin Bey. Aynı zamanda çay şeker atmayın diyor. Evet teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.
Sağ ol.
Afiyet olsun efendim.
İyi görevler.
Evet sağ olun efendim.